Değerli arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun annesine Allah'tan rahmet diyoruz. Tekrar başı sağ olsun diyoruz. Ne mutlu vatanına, milletine, insanlığa hayırlı evlat yetiştirenlere diyoruz. Değerli arkadaşlar, bugün on dört Mart. on dört Mart Tıp Bayramı. Başta kızım ve üç yeğenim olmak üzere bütün sağlık çalışanlarımızın on dört Mart Tıp Bayramlarını kutluyorum. Bu süreç bize bir kez daha gösterdi ki sağlıkçılarımıza dikkat edelim, nitelikli sağlıkçılarımızın yetişmesine katkı sunalım ve onların değerini bilelim diyoruz. Bizler programımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar, okuma verimini artırmak, kitap okuma, dikkat, anlama, verimini artırma yönünde çalışmalar yapıyorduk, açıklamalar yapıyorduk. Ona devam edeceğiz. Dedik ki amacımız okuma verimini artırmak. Okuma verimini artırma noktasında kitap okurken her işin kendine göre bir yöntemi var, her işin kendine göre bir kuralı var. Okumanın neden bir yöntemi olmasın dedik. Kitabı önce dedik ki göz atacağız. İzleme dediğimiz basamak, kısaca tanıyacağız. Daha sonra soru oluşturacağız. Peşinden soru oluşturduktan sonra asıl bilgiyi alma safhası, okuma safhası devreye giriyor. Kitabı okurken öncelikle daha önce oluşturduğumuz soruların yanıtlarını bulmak amacıyla ve yine zihnimizde sorularla, yine okuma esnasında dikkat, algı, konsantrasyon ve motivasyonu en üst seviyede tutacak şekilde okumaya başlıyoruz. Okuma esnasında özellikle dikkat edeceğimiz noktalar. Bir, ana fikirler, tanımlar, terimler, kavramlar, anahtar kelimeler, anahtar cümleler. Yazar o anda özellikle hangi konu üzerine yoğunlaşmış? Örnekleri verirken hangi amaçla vermiş? Yazarın burada kazandırmak istediği ana bilgi, ana düşünce nedir? Bunları yakalayalım. Ayrıca ilginç bir nokta ve hassas bir nokta değerli arkadaşlar. Paragrafların ilk ve son cümlelerine biraz daha yoğun dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz. Hatta ve hatta bir yazıda ilk ve son paragrafa biraz daha yoğunlaşacağız ama her paragrafında ilk ve son cümlesine biraz daha yoğunlaşmanızı tavsiye ediyoruz. Yani nasıl ki yazıda giriş, gelişme, sonuç var ise paragrafta bir düşünce ünitesidir. Paragrafın da ilk ve son cümleleri giriş ve ana fikrini veren, sonucu veren kısımlar olduğu için dikkat etmenizi özellikle rica ediyoruz. Ve bir diğer husus, bunu ders çalışma kısmında biraz daha detaylı açıklamayı düşünüyorum ileride arkadaşlar.
Okuma esnasında yazı içerisinde geçen şartlı kelimeler ya da yön kelimeleri dediğimiz kelimeler var. Nedir bu yön kelimeleri? O yön kelimeleri okuma esnasında sizi yönlendirir. Bakın burası önemli. Özet olarak can alıcı noktası, püf noktası. Bak burada belirtiliyor ki burada hasreten vurgulanan binaenaleyh, katiyen, öyle, mutlaka gibi orada yönlendiren şartlı yönlendirme kelimeleri vardır. Onlara özellikle dikkat etmenizi istiyoruz ki zaten e, öğrenciler arkadaşlar, hani biraz daha kurnaz öğrenciler diyeyim, öğretmenler ders anlatırken öğretmenlerin kullandığı bu kelimelere dikkat eder. Biz de diyoruz ki yazar da bir nevi öğretmense şayet yazının içerisindeki yön kelimelerine dikkat edin. İşte konunun ana fikri, yan fikri nedir? Burada önemli vurgulanan nokta nedir? Can alıcı noktadır. Kısaca, genellikle, umumiyetle, sonuç olarak, özet olarak, bu cihetle, hasseten gibi yön kelimeleri var ki çok fazla uzatmayacağım. Çünkü kitapta da bahsediyoruz bunlar arkadaşlar. O kelimelere dikkat edin. O kelimelerden sonra yapılan açıklamalar işin can noktasıdır diyebiliriz. Bir, yön kelimelerine dikkat edin. İkinci husus arkadaşlar, yazı içerisinde yönlendirmeler ve yan yön kelimeleri dediğimiz kelimeler var. Bunlara yardımcı yön kelimeleri diyebiliyoruz. Yardımcı yön kelimeleri konunun anlaşılması için kullanılan açıklamalardan önce kullanılır. Nedir bunlar? Örneğin buna ek olarak benzer şekilde işte buna ek olarak aynı zamanda aşağı yukarı, oysa, başka bir deyişle yani bu yolla öyleyse ortalama işte şöyle bir rakam belirtmek gerekirse tarzında yine yönlendirme, yardımcı yönlendirme kelimeleri var ki bunlara dikkat edin. Örnekler, benzerlikler, zıtlıklar, kıyaslamalar, açıklamalar kesinlikle ve kesinlikle kaçırmayın. Bunu örneği somut bir örnekle açıklayacağım. Değerli arkadaşlar, biz burada ne yapıyorum? Tek taraflı konuşma yapıyorum. Bir program yapıyoruz çünkü isterseniz ekrandan izliyorsunuz beni. Ne yapıyoruz? Sürekli bir şeyler anlatıyorum. Peki soru şu. Benim anlattığım konular mı aklınızda daha çok kalıyor? Verdiğim örnekler mi? Tabii ki örnekler. Dolayısıyla örnekler, benzerlikler, zıtlıklar, kıyaslamalar, açıklamalar, sayılar, istatistikler, oranları kaçırmayın. Bunlar konunun pekişmesi için ana noktalardır. Bir, yön kelimeleri, yardımcı yön kelimelerine dikkat ediyoruz. Üçüncüsü, Öğrencinin sınavlarda da baş belası dediğimiz noktalar. Anlam değiştiren ekler. Cümle gelir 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 ama lakin, fakat, öyle, öyle de, böyle de, de, da, mi, ki, hangi olabilir, hangisi olmayabilir, bu yolla gibi kelimeler ne yaptı? Anlamı bir anda tepetaklak etti. Kitap okurken, bilhassa ders çalışırken, ondan da daha önemlisi sınavlarda öğrencinin en çok takıldığı noktalardan biri anlam değiştiren ekler. Ben yön kelimelerinin ne olduğunu bilirsem, yardımcı yön kelimelerin ne olduğunu bilirsem, anlam değiştiren ekleri bilirsem ve kendimi ona göre hazırlarsam okuma hataları minimuma inmeye başlar. Bir de bunu uygulamalarla, örneklerle pekiştirirsek işte o zaman tadından yenmez. Ama daha da keyifli olmasını istiyorsak ruh halleri, duygu durumlarında pekiştirdiğinizde çok daha muhteşem bir öğrenme gerçekleşecek. Burada ne yaptık arkadaşlar? Göz attık, sorduk, okurken nelere dikkat edeceğiz? Bir diğer önerimiz arkadaşlar. Sürekli kitabı çizerek okuyanlar var. Bizim tavsiyemiz çizerek kitap okumayın. Yok hocam ben alıştım illa çizerim diyorsanız hepsinin altını çizmeyin. Sadece anahtar kelime ve cümleleri çizin. Niye çiziyorsunuz dediğimde şunu söylüyorlar. Hocam diyor önemli yer gördüm diyor çizerim diyor. Başka diyorum ana fikir var çizerim. Güzel. Başka diyorum işte anlamadığım bir yer var çizerim. Ee, yazarla zıt görüşteyim çizerim. Başka nereye çizersin diyorum. Hocam diyor bir baktı diyor işte yan fikirler ana fikir vermiş. Oo harika güzel. Peki ben de diyorum ki her yeri çizersin doğru mu? Şu ana kadar onlarca yaşadığım örneği vereceğim. Diyorum ki çizdiğim bana bir kitap getirir misin? Getiriyor. Bir alıyorum. Oo diyor maşallah nadasa bırakılmış tarla gibi sürülmedik yer kalmamış. Niye çizmiştin? Neresi önemliydi? Neresi çok önemliydi? Neresi ana fikirdi? Neresi can damar noktasıydı? Neresi anlaşılmayan bir noktaydı biliyor musun? Yo. O zaman şöyle bir şey yapsak. Her yerin altını çizmek yerine kafanda bir sembol dili geliştirsen. Lisedeyken hepimiz kendimize göre bir alfabe geliştirmişizdir. Böyle oyun oynar gibi. Onun gibi. Bir sembol dili. Önemli, bak önemli kavramını bir sembol ifade et. Nedir? Mesela tik işareti. Çok önemli çift tik. Mesela bir tanım var, T. Ana fikir var, yıldız. Anlamadığın yer soru işareti. Araştırman gerekiyor, A. Komik bir nokta var, gülen yüz. Bak bunları, bu duyguları ya da bu noktaları bir sembol ifade et. Okumaya başla. Okurken diyelim ana fikirle karşılaştın. Altını çizmek yerine ana fikrin olduğu satırın başına bir A yaz.
Bu ne demektir? Ana fikir. Önemli bir yer gördün, tik. Çok önemli bir yer gördün, ikinci tik işaretini koy. Anlamadığın bir yer var, soru işareti koy. Araştırman gerekiyor, başka bir şey koy. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Yazıyı sembollerle ayırmaya başlıyorsunuz. En ideal, en kalıcı, en etkili öğrenme yöntemi nedir? Yaşayarak öğrenmedir arkadaşlar. İkincisi ise eleştirel ve sorularla öğrenmedir. Zaten biz soruları bulduk. Eleştirel öğrenmede ise yazıyı her tarafını ya da yazının dersini her tarafını çizmek yerine arkadaşlar önemliyi bir işaretle, çok önemliyi anlamı bir işaretle işaretleyin gidin. Kitap bitti, kapattınız. Klasik yöntemle her yerin altını çizerek okuduğunuzda ne oluyor? Ya diyorsunuz ki ben e, bir yerde tanım vardı, neydi? Bir bakıyorsunuz ki aa, her yer çizilmiş. Neresi tanımda? Bir yerde ana fikir vardı. Dönüp bir bakıyorsun, aa neresi ana fikirde? Ya bir yeri anlamamıştım da bir şey söylemişti bana. Neydi burası? Dönüp baktığımda neresiydi? Bununla ilgili zihninizde bilgi var mı? Yok. Bunda diyoruz ki arkadaşlar hepsinin altını çizmek yerine işaretleyin. Ah, ana fikir var. Neydi? A'ydı. Heh, buldum. Bir yerde tanım var. Neydi tanım? A, buldum. Yaptığınızda ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Yazıyı tasnifliyorsunuz. Yazıyı dosyalıyorsunuz. Yazıyı bölümlere ayırıyorsunuz. Önemli, çok önemli diye ayırdık. Çünkü beyin dosyalama sistemini çok daha iyi kullanır. Bütün bilgileri aynı yöntemle alırsanız beyin için sıradanlaşır, rutin hale gelmeye başlar. Ama biz bunu farklı sorgulamalarla okursak çok daha etkili olacaktır. Evet. Değerli arkadaşlar, bu yöntemlerle okuduk. Ayrıca soyut kavramlar varsa bunları dediğimiz gibi biraz daha uzun anlatacağım. Ne yapacağız? Ruh halleriyle ilgili bilgiler vereceğiz. Önce göz attık, soru oluşturduk, okuduk. E anladın mı? Anlayıp anlamadığımı nasıl anlayacağım? Anlayıp anlamadığımı ölçmenin, öğrenmenin en güzel yolu şudur değerli arkadaşlar. Kitabı defter bırakıyorsunuz ve kendi kendinize anlatıyorsunuz. Kendi kendine anlat. Olayın giriş, gelişme, sonuç, başlangıcı, kahramanlar varsa kahramanlar, işte sorular kısmında hepsini tekrar etmeyeceğim tekrar. Oluşturduğumuz soruların karşılığı olacak şekilde tekrar edin. Diyelim ki kaçırdığın yer var. Dön, al, bir daha hızlı bir şekilde tekrar et ve bırak. Bunu yaptığınızda o bilginin tabiri caizse uçarı kaçarı kalmaz. Çünkü bilinçli gidiyorsunuz. Ne yaptık biz? İzledik, göz attık, soru oluşturduk, sonra okuduk, derste çalıştık, sonra anlattık.
Ders kısmında ise tekrarı biraz daha uzun açıklayacağım arkadaşlar. Bu şekilde kitap okuduğunuzda, ders çalıştığınızda daha kalıcı bir öğrenmenin olduğunu çok net olarak göreceksiniz ve gözlemleyeceksiniz arkadaşlar. Bilgiler kullanılır ise bir değer ifade eder. Eğer bilgi kullanılmazsa hiçbir değer ifade etmez değerli arkadaşlar. Ne yapacağız peki bu durumda? Size tavsiyem. Bugünden itibaren bu sistemi kullanmaya başlayın. Diyelim ki hocam ben kitapta kullanamıyorum. Öyle mi? Onun yerine ne yapabiliriz? Küçük bölümlere ayrılmış, ya işte gazetelerdeki haberler olabilir, küçük hikayeler olabilir. Bir hikaye kitabını alın ama mümkünse basit bir hikaye kitabı. Kitabı elinize aldığınız hikayeyi, normalde hikaye ve romanda şu göz atma kısmını tavsiye etmem. Onda uzun bir açıklaması var. E, etkili ders çalışma yöntemlerinde paylaşacağız dediğimiz gibi. Bir iki hikayeyi aldınız ya da haberi aldınız. Kısa bir haberi. Önce bir göz atın. Sonra kafanıza sorular oluşturun. Okuyun. Kapatıp kendi kendinize anlatın. Sonra bir daha kontrol edin. Sonra diğerini diğerini yaptığınızda okuma, yani bir, etkin okumanın tamamen içselleştiğini göreceksiniz. Ve bundan sonraki kitap okumalarınızda, ders çalışmalarınızda daha rahat kullandığınızı fark edeceksiniz değerli arkadaşlar. Evet, etkin okuma kısmında bugün ana hatlarıyla bahsedelim dedik ama ister istemez biraz uzadı. Değerli arkadaşlar, ben ısrarla şunu vurguluyorum. Lütfen her şeyin bir kuralı var ise okumanın da bir kuralı var. Oğlum, kızım, ders çalış demekle olmaz bu iş arkadaşlar. Lütfen değerli velilerimiz, öğretmenlerimiz nasıl ders çalışacağını, nasıl kitap okuyacağını öğretin. Korkmayın. Bunu öğrendikten sonra zaten o motivasyonu kendinden sağlayacaktır. İç motivasyon çok daha güçlü oluşacaktır. Eğer biz o iç motivasyonu sağlamazsak, yöntem, teknik, metodolojisi öğretmezsek ne olacaktır değerli arkadaşlar? İster istemez öğrenmede zorlanmalar yaşayacaktır. Öğrenmede zorlamalar yaşamasını istemiyor isek değerli arkadaşlar, lütfen bu teknik ve taktikleri öğrencilerimize öğretin. Onlar bunları kullanmaya başlasın. Kullandıkça kendilerindeki değişim ve gelişimi gözlemleyeceksiniz. Bunu istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Her şey bir öğrenme. Severek, haz alarak, mutlu olarak öğrensek o bilgiyi unutur muyuz?
Bunun için bu teknikler hayatımızı anlamlı kılan tekniklerdir. Peki neden bu konu üzerinde bol miktarda duruyorum? Arkadaşlar, ben okumayı ilkokul dörtte öğrendim. Kimse bana öğretmemişti. Bir haftada öğrendim. Okumayı sayısal derslere gelince bir eksi sayıyla başka bir eksi sayının çarpımının artı ettiğini fakülte ikinci senemde öğrendim. Fakülte ikinci sene matematik fenle alan bir bölüm mezunuyum. Makine eğitimi. Eğitim. Ve eksi ile eksinin çarpımının artı ettiğini bilmeyen bir insanı üniversite ikinci sınıfa geçirirler mi? Bilmiyordum ki. Bunu şunu söylüyor, hocam nasıl girdin? Onu da ilerleyen bir programda açıklarız arkadaşlar. Yeter ki okumayı bilin. Ben iyi bir okuyucuydum. Evet, çarpım tablosunu bilmediğimi ben daha sonra öğrendim. Daha sonra yüksek matematik gördük. Lisans, yüksek lisansa kadar sayısal derslerden. Peki zor muymuş bu? Hayır değil. Çünkü bana hiç kimse neyi nasıl yapmam gerektiğini öğretmemiş. Sadece yap, e yapayım da nasıl yapacağım? Mesele bu arkadaşlar. Biz de bu acıyı öğrencilerimizin çekmemesi için damdan düşmüş biri olarak damdan düşmeden bu yöntemleri, bilgileri, teknikleri, taktikleri nasıl kullanabilir öğrencilerimiz? Bunun derdindeyiz. Tabii ki hatalar yapacaklar. Hata yapmadan olmaz. Damdan düşmeden damdan düşme öğrenilmez. Bunlar hepimizin hayatında olan noktalardır arkadaşlar. Bizler büyük hatalara girmeden, büyük hatalar yapmadan başarıya ulaşmalıyız. Ve bizler sorular geliyor sizden. Mesela soruları mümkün olduğu kadar biz birleştirmeye çalışıyoruz. İşte falanca bunu dedi, falanca bunu dedi'den ziyade arkadaşlar. İşte Merve e, Yıldırım Aslan, Mehmet Ali Zencer, yine Mustafa ismini söyleyeyim. Mustafa, evet notlarımda bu var. Mustafa Bey şöyle söylemişler. Çocuk yetiştirme konularında her kafadan bir ses geliyor. Neler yapacağımızı şaşırdık hocam. Herkes bir şey söylüyor ve siz ne önerirsiniz? Şimdi her kafadan bir ses geliyorsa <laughs> kısaca şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Çok bilgiyle maalesef bir yere varamazsınız. Çok teknik bilmeyle bir şey elde edemezsiniz. Ben burada biraz daha gelenekselciyim. Geleneksel çocuk yetiştirme tarzlarına dikkat etmenizi istiyoruz.
Birebir kullanmayın. İçlerinde eksik noktalar ya da size mantıklı gelmeyen noktalar varsa çıkartın. Ben biraz gelenekselciyim. Ama şimdi arkadaşlar şu bir gerçek. Çocuklarımıza kazandırmamız gereken temel becerilerden önce şunu tavsiye ediyorum. Öncelikle samimi olun ve doğal olun. Baba, baba rolünü oynasın, anne, anne rolünü oynasın. Baba, anne öğretmenlik yapmaya kalkmasın. Baba, annenin tavırlarına müdahale etmesin çocuğun yanında, anne babanın yanında müdahale etmesin. Baba kimliğiyle davranması gerektiği gibi baba davransın. Anne, anne kimliğiyle davranması gerektiği gibi davransın. Eğer ki anne babanın rolünü üstlenmeye kalkarsa, <clears throat> baba annenin rolünü üstlenmeye kalkarsa çocukların ileride ciddi bir kimlik karmaşası yaşayacağı bir gerçektir. Onun için herkes kimliklerine göre davransın. Anne ise annelik yapsın, baba ise babalık, bir anda muallimlik yapmaya kalkmasın. Hükmetmek, hüküm vermeye kalkmasın. Tabii ki her dediğini yapmasın. Sorumluluk versin. Tabiri caizse arkadaşlar bazen o acı çekmesini, acı derken tabii ızdırap anlamında değil, hasret çekecek. Nasıl ki işte aşk acısı çekmeden <clears throat> yürek olgunlaşmazsa, aşk acısı çekmeden yürek, duygular olgunlaşmazsa çocuk gerektiğinde harçlıksız kalacak, çocuk gerektiğinde biraz parasızlık çekecek ama tamamen parasızlık değil. Çocuk gerektiğinde biraz anneye hasret kalacak. Bırak kampa gönder, bırak kendi başına kalmayı öğret. O yüzden küçük yaşta evladını gurbete gönderenler var. Küçük yaşta evladını kamplara gönderenler var. O annelere, o babalara tekrar selam olsun diyorum. Onlar çocuklarının geleceği için aslında çok büyük fedakarlıklar gösteriyorlar arkadaşlar. Evet, çocuklarımıza öncelikle samimi olun. İnsan olduğumuzu, bir birey olduğumuzu, sosyal hayatın içerisinde birlikte yaşadığımızı, herkesin rolleri ve kimlikleri olduğunu, herkesin sorumlulukları olduğunu öğretin. Birbirlerinin yaşam alanlarına, özel alanlarına girmemesi gerektiğini öğretin. Sorumluluk verin, sorumluluklarını yerine getirmesine katkı sağlayın. Sorumluluk verin, bırak küçük hatalar yapmasına müsaade edin. Önemli olan büyük ve dönülmez hatalar yapmamalarıdır. Hata yapmadan hata yapmama öğrenilmez arkadaşlar. Bu bilinen bir gerçektir. Birlikte yaşama kültürünü öğretin ve soru sormayı öğretin. Biraz önce kitap okuma tekniklerinde, etkin okuma tekniklerinde ne dedik? Soru sormak.
İnsan beyni sorularla düşünür değerli arkadaşlar. Soru sormayı öğretin. Soru sormak bir sanattır. Soru sorma şekli der bazı insanlar. İnsanların zeka seviyelerinin göstergesidir. Bak, soru sorma şekli. Soru sormayı öğretin. Ve mümkünse bütün öğrencilere en az bir bireysel spor ve bir takım sporu yapmasını sağlayın. Kişinin sadece okula göndererek matematik, tarih, fizik, kimya ile bir yere varılmaz. Tabii ki öğrenecekler ama sağlıklı bir beden, sağlıklı bir ruh hali, sağlıklı bir duygu durumu yoksa ne işe yarar değerli arkadaşlar? Hiçbir işe yaramaz. Bir yere kadar gider, tıkanır kalır. Spor öğretin ve öğrenmenin hazzını öğretin. Öğrenmenin vermiş olduğu haz kadar muhteşem bir haz yoktur insan yaşamında. Bir yabancı dil öğretin. Yabancı dil bir lisan, ikinci bir insan demektir diye bir reklam vardı bu dönemde. İki insan olmaktır. Üç yabancı dil, üç insan derler. Ve okuma alışkanlığı kazandırın. Çocuklarınızla zeka oyunları oynayın. Ve dünyanın bütün bilgisine sahip olun. Siz çok iyi bir insansınız. Harikasınız, muhteşemsiniz. Ama kendinizi ifade edemiyorsanız bunun bir değeri var mı? Hiçbir değeri yok. Kullanılmayan, ifade edilemeyen bir bilgi insana yüktür ve zulümdür. Onun için arkadaşlar iletişim becerilerini öğretin. Mutlaka kültür, sanat, edebiyat bunlarla mutlaka bir iştigaliyat sağlayın. Bak bakayım ne olacak. Arkadaşlar zamanımız çabuk geçiyor. Bir ara vereceğiz. Aradan sonra biz yine kitap tanıtımı ve öğrenme ilgili güzel konularla sizlerle birlikte olacağız. Efendim şimdi kısa bir ara, aradan sonra beraberiz.